Lord Hatrum devam serisine hoş geldiniz. Şu an bize deniz yağmacıları saldırıyor ve hala atlı birlikleri eğitmek için atlılarımı şu an çok savaşa göndermiyorum. Ama artık yavaş yavaş artık bir krallığa saldırmanın vakti geldi. Sarrani Sultanlığı'na saldıracağım. Güzel blok bu arada. Bireysel olarak ordularımı şu an daha hızlı ilerletmeliyim. Herhangi bir krallığa bağlı değilim. Ben de seviye atlamak istiyorum ama atlı birliklerim de artmalı. Kesin. Güzel. Esir de alamıyorum. Fırlatma baltası da kullanabilmek istiyorum. Yayı bu arada takabiliyor muyum? Şu an çok kötü. Hem esir alabilmek istiyorum. Hem eğrilmiş uzun yay hem de fırlatma baltası da kullanmak istiyorum. Ama şimdilik bunların hiçbirini ne yazık ki yapamıyorum. Kullandığım yay daha güçlü bir yay ama uzun yayı daha çok seviyorum açıkçası. Güçlü germeyi arttırdım ve çift elli silah hibrit bir güçlenme de olabilir. Fırlatmayı da arttıracağım. Balta da kullanacağım. Fırlatma baltası. Bir dahaki hedefte fırlatma baltası olabilir. Şu an ne kadar geliştik? 4 atlımız daha var. Toplamda 15 atlımız oldu. 30 atlı kesinlikle lazım. Acaba bu kadarlık orduyla Rivaçe şehrini fethe çıkabilir miyiz? Hem yeterince orduyu da buradan toplarım gibi. Şu an Vaegir şövalyem yok mesela. Orada 3 Vaegir şövalyesi var. 7 atlı var. Aslında buradan alabileceğim ordu da şu an yeterli gibi duruyor. Ama burayı herhangi bir krallığa bağlı olmadan alırsam krallığımı şimdi hemen çabucak başlatıp çabucak da yıkılmasına sebep olur bu. Belki de savunmayı yapabilirler. Savunmayı yapan tarafta kıdemli kerkit atçı okçusu 18 kişi ve Gergit kargısı bizi oradan açıkçası geçirmez. Ama ben krallığa bağlı değilim ve itemlerimi satıp <laughs> yola devam edeceğim. Güçlü germe 22, artık uzun yayın var. Çok bir para kasamadık ama çatlak kuzeyli miğferi. Aslında bunu da satmak yerine zaten 34 dinar satmak yerine orduyu toplayıp savaşa devam edeyim ve bunu artık okçu formasyonuna alayım, yoksa yönetemeyeceğim onu. Askerlerimin arasında kaybolmasını da istemiyorum.
Rodok Krallığı ve Sarranid Sultanlığı barış anlaşması imzaladılar. Hiç olmadı bu. Savaşsın isterdim. Acaba paralı asker olarak mı biraz haritada dolansam şu an Vaegir'lere? Evet, krallığa hizmet etmek istiyorum. Lord olmak istemiyorum ama kaç dinarımız var? 4000 dinara yakın. <laughs> Deniz yağmacısı kovalıyoruz sefil durumumuzdan. Piyadeler attan insin. Atlılar biraz uzaklaşın. Size zahmet. Hadi hadi, bekleme yapma. 30 atlı yaparsam haritada da hızlı donanacağımızı tahmin ediyorum. En azından atlı birliklerinin haritada şu anlık hızlı olabileceği ile alakalı bir batıl inanca sahibim. 30 atlıdan sonra savaşları daha rahat, en azından Sarrain Sultanlığı'na karşı daha rahat bir şekilde yürütebilirim. Ve bu sayede okçu birlikleri eğitmem daha kolay olur. Saldır, saldır, saldır. Ne bekliyorsun? Acemiyi koru. Deniz yağmacıların mızrakları bu arada çok sağlam değil mi ya? Hani piyadeler bu kadar mızrakla darlamazken bunların bu kadar iyi darlayabilmeleri de çok tuhaf. Aa, esir alamıyorum. İleride esir de alırım. Alış fiyatı 300 dinar. Bu neymiş böyle? Satışta tabii öyle olmayacak ama biraz cila yeteneğimizi de geliştirelim. Hem fırlatmamız geliştikçe, gerçi satayım şu anlık. Fırlatma yeteneğimiz geliştikçe daha fırlatma baltasını kullanırken daha isabetli fırlatırım en azından. 17 atlı hala yavaş gelişiyoruz. Ekipmanları hızlıca satacağım. Aa yok, mecbur satacağım. Uzun yayı da satacağım. Anda herhangi biri var mı? Üst kata çıkmayacağım şimdilik. Yemeğimiz tamam. Burada bir bot kalmış. Çökmüş binek katını da sattım. Gelişim var mı? Yok. Sadece bir kişi ölmüş. Belki bize asker verebilir dedim ama yüzümü kara çıkardı. Lanet köylüler. Yapmayın bunu bana. Deniz yağmacısı bekleyip bu sefer artık yani 20 atlıyla saldıracağım artık Sarranitlere. Yapacak bir şey yok. Bir yandan ölüp eksiliyoruz. O da var şimdi. Kıdemliler attan inin. Bir piyadeyi at üstünde şu anlık görmek istemiyorum. Çatlak kalkan da bir nevi koruyordu. Bak ben de fırlatabiliyorum artık. Ama öldüremiyorum. Aa! Ya bir sırt kalkanı bu kadar etkili miydi ya? Atlılar şöyle üzerlerinden geçsinler ve en azından saldırmasalar da geçerken vurmayacaklarını tahmin ediyorum. Saldırmazlarsa eğer hızlıca piyadelerimin geliştiği ara bir savaş olabilir. Güzel, kuzeyli miğferimiz oldu. Artık çok fazla miğfere sahibiz. Bu savaşlar bana pek kazançlı herhangi bir item sunmuyor. Aa, bir şövalye. Terfi edeceğim. Şu an atlılar ne kadar alıyor? 32. Bir dakika. Bunları eğitim vereyim ve Eskiye dön yapabiliyorum. Vaegir şövalyesi ne kadar alıyor şu anlık? 46 dinar. 10 dinar fazla ama eğitime şu anlık gerek var mı? Duvarlar, şövalyeleri ayrı bir gruba alıp bunları bir formasyon haline getirelim. Şövalye. Güzel. Onlar da farklı formasyonda eğitimde verdik. Bir şövalyemiz oldu artık. Yani yanımızda durabilir. Bunu okçu formasyonu almış mıydım? Bunu yukarı al. Tamam. Bunduk da okçu formasyonunda. Toplamda 20 atlım var. Bir de şövalyem var. Son kez belki deniz yağmacılarına saldırsam mı? Yok, artık bir lonca görevi yapıp Sarrenis topraklarına doğru yol almalıyım artık. Bir gelişim göstereceğiz. Belki artık paralı askerlik için krallığa doğru gidebilirim. Rodok Krallığı Svade Krallığı'na savaş açtığını ilan etti ama bu savaş beni herhangi bir düzeyde kapsamıyor. Savaşa karşı tarafsızım. Belki Vaegir ve Sarrenitler arasındaki savaşta bulunabilirim. Bana görev verebilecek lordlar var mı şu anlık? Velice Castor Lord'u. Bir taht talibine yardım etmek istiyorum ama şu anlık sana değil. Adım Hatrum, hizmetinizdeyim efendim. Ben Lord Kragas. Vaegir Krallığı Derebeyi ve Ulburban Köyü Lordu. Eğer söyleyeceğim bir şey varsa çabucak konuş. Alelade askerlere laf yaşayacak, harcayacak vaktim yok. Beni kırıyorsun. Benim için herhangi bir görevim var mı? Reybadin şehir civarında bir tüccara ciddi miktarda borcum var. Ya, onurlu insanların da zaman zaman kötü görevleri yaptığı, kötü görevlerde bulunduğu olabilir. Biraz gri bir karakter olacağım ama bir tüccar da öldürmedik demeyiz artık. Bakalım ne kadar veriyor. Şehirle ne kadar kötüleşti ilişkimiz? -6. Oo. Umarım iyi bir ödemem vardır. Lord Kras, pek attım. 600 dinar için mi bir adamı öldürdüm? Yapma bunu bana. Başka görevim var mı? Kral Yorandik bir sonraki sefere hazırlık maksadıyla kiralık bir ordu hazırlayacağıma söz verdim. Senin gibi bir adamı görevlendirdiyse Kral Yorandik bu ülkenin Vaegir Krallığı'nın vay haline. Harika. Elbette ki öncelikle katılımını resmi olarak bildirmez. Senin ve birliğinin sadakatinin 3 aydan az olmamak kaydıyla Vaegir Krallığı altında olduğuna dair yemin etmen gerekiyor. Nasıl istersen. Sizin düşmanlarınız benim de düşmanımdır. Bu yeterli olacaktır. Akıllıca bir tercih yaptın dostum. Vaegir Krallığı sadık savaşçılarına karşı adildir. Sen de ileride hizmetlerin için fazlasıyla ödüllendirileceksin. Şimdi sana önerim ciddi bir sefer için hazır bulunman, birliklerini eğitip donatırken bir yandan göreve çağrıldığında hazır ve nazır ol.
Gördün mü Velca Castor Lord'u bak. Katil olduk. Lord Villan'a da bakalım. Benim için görevim var mı? Hayır, yok diyor. Biraz daha zorlasak. Hayır. Ya tekrar o görevi bana verirsen eğer. Tıkladık tıkladık ve ardından görevi iptal ettim. Artık bu şehirde katil olarak dolanıyorum. Şehirli kadın. Buradaki son söylentiler ne? Hiçbir şey duymadı. Dünyadan haberin yok be kadın. Şehirli adam. Buradaki son söylentiler nelerdir? Acaba benimle mi konuşmak istemiyor bu şehir? Son söylenti ilginizi çekebilecek bir şey duyuyor. Son söylenti. Aa, kimse bizimle konuşmuyor. Alt tarafı bir tüccar öldürdük. Yapmayın bu kadar. Son söylenti. Demek ki artık şehirle ilişkilerimiz kötü olunca kimse bizimle konuşmak istemiyor. Biz hangi krallıkta savaş halindeyiz şu an? Raporlar, krallıklarla ilişkiler, Kerkitanlığı mı? Bunlar bana haftalık kaç dinar ödeyecek ki? Kerkitanlığından yenebileceğimiz lordlar var mı? Affedersiniz kumandan, soğukkanlı bir cinayet işlemenizden mutlu olduğumu söyleyemem. Onlar sadece geçinmeye ve hayatta kalmaya çalışan basit insanlar. Eğer bu garibanların üzerine bu kadar gitmezsek kendimi çok daha iyi hissedeceğim. İtirazın dikkate alındı. Şimdi yerine geri dön. Ha, aslında biraz diyalogumuz gelişsin. Moral de 95 çok da umurunda değil gibi görünüyor bulduk bu olay. Umarız böyle bir durumu tekrar yaşanmaz. Kaç atlımız var? 20 atlı. Acaba savunma yapabileceğimiz bir yer var mı? Rivaçe şehrine lordlar toplanıp saldırırlarsa eğer benim de oradan alabileceğim askerler var. Tundra hızlıca atlılarla temizlesek mi? Lordumuz dışarı çıkarsa eğer 94 kişi çok fazlalar be. Buraya da gelmediler. Boşu boşuna buraya kadar yürüdüm. Şu an en azından paralı asker olduğum için Sarranid Sultanlığı'na karşı savaş açıp Vaegirleri <laughs> şu an zor duruma sokabilirim. Bir savaş da savaş başlatabilecek kadar yetkiliyiz en azından. Güçlerimizi kötüye mi kullansak? Ya da belki haritada savaşabileceğim uygun bir rakip, bir lord bulurum ve Nasu Geinoyan 35 asker. Şimdi bir de yeniyormuş bir de üzerine. Dur.
Bugün şans senin yanında değil. Bizimle dövüşebilirsin ama teslim olarak da utanılacak bir şey yapmış olmazsın. Senin öğlene kadar savaşacağım. Hata mı yaptım bilmiyorum da ulan hepsi atlı be. Hepsi atlı. Şimdi kontuklanmış kargı vuruşu yiyeceğiz gibi. Ya kaybetmeyelim bu savaşı ya. Şövalye beni takip etsen. Yakın dur, yakın dur, yakın dur, yakın dur. Hayır, atlı ölme, atlı ölme. Yapma bunu, zor eğitildik. Yapmayın be. Ağır yenilgiler. Var ya, hiç beklemiyordum böyle bir yenilgiyi. Kasap gibi biçtiler şu an. Alabileceklerimi alayım da. Aa, yeşil olmaya başladık. Adamsın be, adamsın be. Beklemediğim kadar iyi çıktılar. Yani şu an dağıttılar bizi yani gerçek anlamda. Sayılarının azlığına kandık ve kovalıyoruz onları. Yok, atçı okçularla savaşılmıyor. Baksana hala ok atıyor lan. Bittik zaten, bittik, tükendik. Yapma bunu bana. Karşılık verebilirim. Bende de yay var. Bir dahakine artık daha dikkatli olacağız. Savaşa değdi mi acaba? Bu paralı asker olmaya bu kadar değdi mi? Göreceğiz onları. Helal olsun. Hala azalıyor muyuz ya? Hadi indir onu yere. Aklıma sakın zarar gelmesin. Yapma bunu. Askerlerimin beni koruması gerekiyor. Ben onları koruyorum şu anlık. Hadi. Bizim bunlarla savaşmak için kerkit askerlerine ihtiyacımız var gibi duruyor. Belki ön saflarda kerkit askerlerini kerkit askerlerine karşı yollayabilirim. Çok kayıp verdik be. Çok iyi. Lan adamlar yarımız kadardı be. Yarımız kadardı. Utanın. İyi sen ölmedin. Şövalyemiz ölmedi. 22 ölü. 4 attığımız öldü. Aa, kayıplara bak. Bunduk yaralı. 33 ölü. Bir yaralı. Ya herkesi öldürmüşüz. Hiçbirini de bu arada sağ koymamışız ama. Bir de kaçmayı da başardı. Aa! Aa! Yapma bunu. Dengeli kargı. Ben de kargı <laughs> alacağım. Yayımız var. 21 zarar. Atarız. Büyük sadak kerkit oku. Kalkanı alabilirim ya da. Aa! Eğrilmiş kerkit oku. Fazladan ok bulundurmamız iyi şu anlık. Büyük beygirini satmayalım yanlışlıkla. Yıpranmış kerkit deri botu. Giyilir.
Siyah oldu. Yakıştı bana da. Yay da fena durmuyor aslında. Atçı okçuluk için bir tık sanki çilmiş kaftan gibi duruyor. Ne kadar geliştik? Umarım. Bunduk. Hiç mi bir şey yapmadım be savaşta? Kıdemli eğit. İki atlı eğit. Şövalyeyi belki daha sonra eğitirim. 35 kişi. Aa! Aa! Yarımız gitti. Artık liderlik mi kasmamız gerekiyor acaba artık? Şu an hala güce vereceğim gibi duruyor ya da son kez artık güçlü darbeye verip gücü arttırıp fırlatma baltası alacaktım bak, onu unuttum. Fırlatmayı vereyim. Bir dahaki bölümde kerkitlere karşı nasıl savaşacağım üzerinde durmaya çalışırım. Bu savaş beni acayip yıprattı. Dunduşnoyan hanedanlığımızı yok eder. Bu kadar büyük bir etki beklemiyordum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.